Fransa'da yirmi bir ve yirmi dört yaşındaki iki genç hakkında Paris Savcılığı tarafından terör soruşturması başlattığı öğrenildi. Fransız medyasında yer alan habere göre, ülkücü harekete mensup olduklarından şüphelenilen iki kişi, bir terör eylemini internet üzerinden alenen savunmakla suçlanıyor. Paris Savcılığına ve davaya yakın bir kaynağa göre, ülkücü harekete mensup olduğundan şüphelenilen iki kişi, Perşembe günü Paris Savcılığını tarafından terörizmi savunmak ve ülkü ocakları kastedilerek dağılan bir savaş grubunu yeniden kurmaya çalışmakla suçlandı. Paris Savcılığı'nın Online Nefretle Mücadele Ulusal Merkezi tarafından polis müfettişlere verilen bir soruşturmanın ardından, savcılık Perşembe günü adli bir soruşturmanın açıldığını duyurdu. B F M T V'ye göre Salı günü Strasbourg ve Saint-Étienne'de tutuklanan iki bin ve iki bin üç Fransa doğumlu iki kişi, savcılık tarafından bir terör eyleminin internet üzerinden alenen savunulması ve dağılmış bir savaş grubunun idamesi ya da yeniden kurulmasına iştirak etmekle suçlanıyor. Türk gençlerinin daha önce herhangi bir mahkumiyetinin olmadığı belirtilirken, haklarında adli gözetim kararının verildiği bildirildi. Fransa'da ülkücü hareket iki bin yirmi tarihine de İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in girişimleriyle yasaklanmıştı.